Merhaba arkadaşlar, bugün bir sürü parfüm aldık arkadaşlar. Ve bu parfümleri daha önceden almıştık ama çok biriktiler ve kutularını da bulduk. Bu arada sesim tuhaf geliyorsa özür dilerim, biraz hastayım. Ee, her neyse, ben daha fazla abartmadan başlayalım derim. Evet arkadaşlar, ilk parfümümüz en öndekinden başlayalım derim ben. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi sesim biraz daha düzeldi. İlk parfümümüz en öndekinden başlayalım. En öndeki böyle bir parfüm ve biraz pahalı. O kadar çok güzel. Çok güzel siyah bir parfüm. Kokusu neye benziyor bakalım. Bunun kokusu çok güzel arkadaşlar. Böyle böyle abartılı bir parti şey gibi olmuş. Abartısız partilerde de kullanabilirsiniz. Ama abartılı bir partiye gideceksiniz. Başka parfümlerimiz de var. Evet. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi sırada e, şu kutudan başlayalım biz. Üf, tamam ya, ben şundan başlayalım diyecektim ama bu daha gösterişli durdu. Evet arkadaşlar, ben de ilk başta kutuyu tanıtacağım. Çünkü bunun kutusu biraz abartılı. Bunun içinden ne çıkabileceğini hiç bilmiyorum. Ne tarz bir şey çıkacağını. Böyle. Hadi bakalım açalım. Evet, kutusunu açtık. Ve şimdi içinden bize böyle bir parfüm çıkıyor. Elma şeklinde, var canına, çok güzel. Arkadaşlar acaba burası çıkıyor mu da? Yo yo, şöyle çıkıyor herhalde. Aynen arkadaşlar. Bu böyle burada mor bir kapağı var. Oh. Burası da çıkıyormuş ayrı özellikle. Buraya takalım. Ve şimdi kapağını kapatıp devam edelim arkadaşlar. Devam etmeden önce ben şunu kutusuna koyayım. Şimdi devam edebiliriz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Nehir kutuyu kapatırken biz de buradan ikinci olarak ikinci olarak öbür en baştakini alalım. Yani ne de olsa o kadar da önemli değil.
Bundan, bundan devam edelim. <clears throat> Evet, çok güzel. Güzelce açıyoruz. Ve içinden böyle bir parfüm çıkıyor arkadaşlar. O kadar şekilden sonra böyle sıradan parfüm görmeyi unutmuşum. Her neyse, devam edelim arkadaşlar en sevdiğim parfümlerle. Bunun kokusunu bilmiyorum. Burada yok, Sweet ile devam etmek isterim. Çünkü Sweet Pony gibi duruyor. Ama Sweet Pony değil. Bir tür parfüm. Evet arkadaşlar, kırmızı bir elma çıkıyor bize. Geçen seferkine pek benzemiyor arkadaşlar. Çok güzel ve gerçek duruyor. Şimdi bunun da kapağını açıp kokusuna bakalım. Arkadaşlar bunun kokusu sanki elma gibi. Bildiğimiz elma sanki. Çok güzel kokuyor. Bunu da buraya alalım. Bunu da devam etmek isterim. Zaten bu da sonuncusu. Oo, arkadaşlar bu çok güzel. Şunu şöyle biraz uzağa koyalım. Bakın çok güzel değil mi? Çok beğendim arkadaşlar ben. Açıkçası. Bakalım bunun kokusu neye benziyormuş. Arkadaşlar bu baya bir böyle abartılı bir partiye gitmek gerektirir yani. <clears throat> Diyelim yirmi sekiz yaş falan. O tarz bir parti parfümü gibi kokuyor. Ya siz de yirmi yaşlarında falansınız. Bunu kullanarak kendinizi yine büyük gösterebilirsiniz. Ama eğer isterseniz odanızın bir rafında durabilir ve güzel yerlere giderken de sıkabilirsiniz. Çünkü kokusu çok güzel. Ya da arkadaşlarınıza da gösterebilirsiniz. Arkadaşlarınız da isteyebilir bu tarz parfümleri. Evet arkadaşlar, bugün birçok parfüm araştırdık ve birçoğunu açtık. Neredeyse hepsini açtık arkadaşlar. Ve bir daha parfümler vardı ama kutularını bulamadığımız için onları açmadık. <coughs> Arkadaşlar hastayım bu arada. İnşallah kusur bulmamışsınızdır bunu. Çünkü bayağı bir hastayım. <coughs> Ben yine de kaç gündür video atamadığım için bu sefer bir atmayı deneyeceğim. <coughs> Belki hastayken atabilirim. Nereden bilebiliriz ki? Her neyse arkadaşlar, inşallah sesimin değişmesini şey yapmamışsınızdır. <coughs> Evet arkadaşlar, sanırım durum düzelmeye başladı. Evet, düzeliyor. Yay. Her neyse arkadaşlar, yine videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmamayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz ve bu arada parfümümüz de düşüyor. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda arkadaşlarımla ve ailemle etkinlik diye birer video çekeceğim. Yılbaşında ise çok hediye olacağı için biz belki benim hayalimdeki gibi bir dev sürpriz yumurta alabiliriz. Ee, kendi boyumuzda olan dev sürpriz yumurtalar var ya, kocaman olanlar. Onlardan belki alabiliriz. Belki de alamayız. Onu bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle alırız. Ee, onlardan alırsak da video gelir. Ama biz yüzümüzü göstermeyiz. Yine her zamanki gibi ee, arkadaşlar ben size zaten söylemiştim yüzümü göstermeyeceğimi. İnşallah o video yüklenmiştir. Her neyse arkadaşlar, e, başka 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 aklıma bir şey gelmiyor. Ama bol bol yorum yazmayı unutmayın. Çünkü yorum yazmadığınız zaman ben kendimi dışlanmış hissediyorum. Ya sanki hiç kimse benim kanalımı izlemiyor gibi hissediyorum. Beğenmesiniz de önemli değil. En azından isteyen var ve bunu izlemişler, beğenmemişler deyip kendimi düzeltebiliyorum. Her neyse arkadaşlar, böyle fazla uzatmadan hoşçakalın.